E-ticarete başlayacaklar. Neyi nasıl yapacağınızı daha fazla düşünmenize gerek yok. Sizi Ketuna Akademi ile tanıştıralım. Etsy'de yüz binlerce satış yapmış tecrübeli girişimciler olarak kurduğumuz Ketuna Akademi ile e-ticaretle gelir kazanmak isteyen girişimci adaylarına hazırladığımız eğitimlerle ve sağladığımız danışmanlıklarla rehberlik ediyoruz. Peki neden? Buna ihtiyacımız mı var? Milyona aşkın tişört satışımızı sizlerle on milyonlara çıkararak senelerdir tişört tedarik edip satış yaptığımız Ketuna isimli markamızı dünya devi yapmak istiyoruz. Sizlere ürün tedarik edebilmek için de Etsy'de başarılı olmanıza ihtiyacımız var. İşte bu yüzden sizlere doğru e-ticaret eğitimini vermek için Ketuna Akademi'yi kurduk. Peki diğer eğitim ve eğitimcilerden farkımız ne? Sizleri asla karşınıza çıkmayacak teorik bilgi yığınlarıyla boğmadan kendi başarımızla halen uyguladığımız püf noktaları gösteriyoruz. Üstelik tekstil markamız Ketuna sayesinde ürün tedariği, lojistik ve fullfilment çözümlerinde de yanınızdayız. Ayrıca mağaza ve ürün yönetimi gibi konularda zorluk çekenlere sürekli danışmanlık, mağaza yönetimi, mağaza açılımı, hazır mağaza teslimi gibi daha birçok hizmet sunuyoruz. Kısacası hiçbir bilginiz yoksa bile e-ticaret için gerekenleri kapsamlı şekilde öğrenerek başarılı bir girişimci olmak için doğru adres Ketuna Akademi. Doğru yol, doğru rehber, doğru kazanç.